Merhaba, ben Yonca Tokbas. Permakültür tasarımcısı ve eğitmeni, yazar, 4 Yapraklı Yonca zeytinyağlarının sahibiyim. Yanımda sevgili Nurdan Kaykı, bir zeytinyağı tadım uzmanı kendisi. Biraz önce bugün hasatını yaptığımız, koştur koştur zaman geçirmeden fabrikaya sıkıma getirdiğimiz zeytinyağlarımız sıkımdan geçti. Elimizde ilk tadım için şu anda örneği bulunuyor. Ben ilk önce Nurdan ablaya şunu sormak istiyorum. Nurdan ablacığım, zeytinyağı tadımının püf noktaları nelerdir?
Mesela elimizde bir zeytinyağı var. Bu zeytinyağı nasıl bir zeytinyağı? Hakikaten natürel sızma, kusursuz, harika bir zeytinyağı mı? Yoksa kusurlara haiz, sevilmeyen, sevmediğimiz, tadını sevmediğimiz bir zeytinyağı mı? Bunu nasıl anlıyoruz? Tabii ki tadarak ve koklayarak. Tatmak ve koklamak zeytinyağının kalitesini belli ediyor. Şimdi elimizdeki yağ kokladığımızda mis gibi meyvemsi kokuyorsa, meyvemsi derken yeşil erik, çağla badem, taze kesilmiş çimen kokusu, çiçek kokuları gibi meyvemsi kokular alıyorsak, tattığımızda acılık ve yakıcılık hissi alıyorsak bu çok doğru bir zeytinyağıdır. Sağlık bileşenlerinin yoğun olduğu mükemmel natürel sızma bir zeytinyağıdır diyoruz.
O zaman yani şu kokusu her şeyden önce geliyor. En büyük tüyo kokusu.
Kokusu ve tadı.
Tadı. Şimdi o zaman bir tadım yapalım. Daha doğrusu sen yaparken biz seni izleyelim Nurdan ablacığım.
Tamam. Zeytinyağı tadımını şöyle yapıyoruz. Belli az bir miktarda zeytinyağını bardağımıza koyuyoruz ve biraz ısıtıyoruz. Isıtmamızdaki sebep zeytinyağının içindeki koku ve tat veren bileşenler buharlaşarak elimizle zeytinyağı arasındaki şu hava boşluğuna hapsoluyor. Biz bunu kokladığımızda daha rahat algılıyoruz. Kokluyoruz. Kokladığımızda mis gibi burnumuzu ikna eden, bizi mutlu eden kokular alıyoruz. Bu bugünkü sıkılan zeytinyağı değil mi?
Evet.
Daha sonra ağzımıza bir miktar alıyoruz. İçinde dolaştırıyoruz. Dişlerimizin arasından spreyliyoruz ve boğazımıza gönderiyoruz. Bu şekilde zeytinyağının yakıcılığını anlıyoruz ve dilimizin orta yerinde acılık hissi alıyoruz. Nasıl ki yeşil zeytin acıdır, yakıcıdır tattığımızda, ısırdığımızda. Bu elimizdeki de bu zeytin meyvesinin suyu. Neredeyse 2-3 saat önce dalında meyveyken bu zeytin fiziksel işlemle sıkıldı. Elimize aldık ve zeytinyağı olarak tadıyoruz. Bu bir meyve suyu diyoruz. Zeytin meyvesinin suyu.
Nurdan abla bir şey söyleyeceğim. Zeytinyağı tadımı yaparken bazen zeytinyağı öksürtüyor. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Evet, iyi bir şey. Sağlık bileşenlerinin çok yüksek olduğunu anlıyoruz bu şekilde. Öksürtmesini, boğazımızı yakmasını ve acı olmasını istiyoruz. Meyvemsilik almamızın yanı sıra.
O zaman şimdi bir tadalım.
Evet.
Şimdi bardağımı ısıttım. Belli bir ısıya geldi. İçindeki tat ve koku veren aromalar zeytinyağından ayrıştı ve bunu ben kokluyorum. Muhteşem kokular alıyorum. Tere roka, karabiber, böyle ıtırlı bitkiler, hindiba gibi çok güzel taze sebze kokuları alıyorum.
İnşallah bir gün ben de bu kokuların hepsini tek tek ayırt edebilirim.
Evet, şimdi bir miktar ağzıma alıp çalkalayacağım ve spreyleyeceğim. Ve yutuyorum. Bu şekilde boğazımı yaktı, oldukça yaktı. Oldukça acılık hissediyorum. Bu elimdeki zeytinyağı gerçekten mükemmel, natürel sızma, kusursuz, harika bir yağ. Hayırlı olsun, çok güzel oldu.
<laughs> Çok teşekkürler Nurdan abla. O zaman ben de içerim.
Sağlığımıza.
Sağlığımıza. Dikkatinizi çekerim. Koyu renk şişede kör tadım denilen şekilde yapılıyor. Yani renk önemli değil. Koku ve tat.
Rengini görmek istemiyoruz, yanıltıcı olabilir diye. Çünkü zeytin hasat zamanına bağlı olarak, bulunduğu, yetiştiği ortama bağlı olarak, çeşidine bağlı olarak çeşitli renk tonlarında olabilir. Biz bunu görmeden tadıyoruz. Yanılmış olmamak için.
Çok teşekkürler Nurdan ablacığım.
Ben teşekkür ederim.